Herkese selamlar. Bugün FIFA 22 kariyer modunda değişik bir şey deneyeceğiz. Draft yapacağız. NBA draftları tadında bir draft olacağını düşünüyorum. FIFA'nın en yüksek overall'a sahip 60 tane futbolcusunu alıyoruz ve 20 tane Süper Lig kulübüne dağıtıyoruz. Yani üçer üçer hepsi artık Süper Lig kulüplerine gelecek. Sonrasında 5 yıl boyunca simüle edeceğiz ve dengeler bakalım ne kadar değişecek. Avrupa'da önemli bir başarı gelecek mi? Bunların hepsini birlikte kontrol edeceğiz. Peki draft sistemi nasıl olacak? İşte 60 katılımcı sayısı, 20 grup sayısı. Buradaki 60 futbolcu 20 tane gruba dağılacak. Bu 20 grup aslında birer takım olacak. Bu takım sıralamasını da tamamen FIFA 22'deki sıralamaya göre yaptım. Yani birinci sırada Adana Demirspor geliyorsa Süper Lig'i açtığımızda, son sırada da yani 20. sırada da Yeni Malatyaspor geliyor. Böyle böyle işte birinci grup Adana Demirspor'a, 5. grup Beşiktaş'a, 6. grup Çaykur Rizespor'a gibi devam edecek. Zaten grup listesini şu an paylaşıyor olmam lazım. Oradan hangi takımların kaçıncı sırada olduğunu görebilirsiniz. Bununla birlikte bütün oyuncuları overall'larına göre buraya yerleştirdim. Yani güç puanı diye bir şey var çekeceğimiz kurada. Bu muhtemelen şöyle yapacak. 9.3'ün geldiği yere daha düşük overall'lı 8.6'lardan bir oyuncu daha atacak. Bir tane orta sıralardan 8.8 seçecek 88 overall'lı. Yani en azından böyle yapacağını umuyorum. Nasıl olacağını birazdan göreceğiz. Canlı kura çek diyorum ve 20 takıma bakalım. 60 futbolcu birer birer çekilecekler. Kura çekiş hızı hızlı dedim. Hadi bakalım. Sergio Ramos Adana Demir'e gitti. Angel Di Maria Alanya'ya gitti. Frenkie de Jong 3'e gitti. Altay'mış 3. sırada. Keylor Navas Antalya'da. 5. grup Beşiktaş'tı. Cancelo Beşiktaş'a düştü. Rize Courtois'la anlaştı. Fenerbahçe Riyad Mahrez'i kadrosuna kattı şu an. Galatasaray'da Bernardo Silva'yı aldı. Alttaki gördüğünüz isimler şu ana kadar kurada yer almayanlar. Lukaku Gaziantep'te oynayacak. Giresun Kimmich'le anlaştı. Göztepe Ederson'u kadrosuna katıyor. Hatay Luis Suarez'i aldı. Hala daha büyük futbolcular çıkmadı. Alexander Arnold Karagümrük'e gitti. Kasımpaşa Lionel Messi 14 numara. Karim Benzema Kayserispor'la anlaştı. Konya Pogba ile anlaşıyor. Başakşehir Heung-min Son'u kadrosuna kattı şu an. Sivas Modric'i, Trabzon Donnarumma'yı bir kaleci getirdi Trabzon. Ve Yeni Malatya Thomas Müller'i şu an için kadrosuna kattı. Bire döndük. Lewandowski Adana Demir'de. Balotelli mi Lewandowski mi bundan sonra? Hugo Lloris Alanya'ya gitti. Neymar Altay'la anlaştı.
Altay bayağı iyi kadro kuruyor. Sterling Antalya'da. Beşiktaş Toni Kroos'u kadrosuna şu an katıyor. 6. grup Rize'ymiş. Robertson Rize'de. Fenerbahçe Laporte'la devam ediyor. City'den devam ediyor Fenerbahçe. Marquinhos Galatasaray'da. Dybala Gaziantep'e gitti. Giresun Ruben Dias'la anlaştı şu an. Göztepe Vardy dedi. Jamie Vardy. Hatay Rafael Varane. 13 Karagümrük Sancho. Kasımpaşa'dayız. Messi'den sonra Rodri'yi aldılar bu sefer de. Kayserispor Oblak dedi. En iyi kaleciyi aldı Kayserispor. Immobile Konya'ya gitti. Başakşehir Koulibaly ile anlaştı. Sivas'a geçtik. Cristiano Ronaldo Sivas'ta. Modric'ten sonra. Casemiro Trabzon'da ve Yeni Malatya Alisson'la anlaştı. Son 20 futbolcuya geçtik. Goretzka Adana Demir'de. Verratti Alanya'ya gitti. Altay Sezni Antalya Llorente dedi. Beşiktaş'a geçtik. Moreno dedi. Beşiktaş idare eder bir sanki. Haaland bu arada Rize'ye gitti. Fenerbahçe Ter Stegen'le anlaştı. Galatasaray Agüero dedi. Gaziantep Kevin De Bruyne. Gaziantep inanılmaz oyuncuları aldı. Kylian Mbappe Giresun'da. 11 Göztepe Sadio Mane. Hatayspor Skriniar dedi. Defansa da önemli bir oyuncu getirdiler. Karagümrük Kante. Kasımpaşa'dayız. Harry Kane, Messi ve Harry Kane aynı takımda olacak. Kayserispor Fernandes dedi. Konya Van Dijk'la anlaşıyor. Başakşehir Fabinho. Son 3 isim kaldı. Sivas Neuer dedi. Modric, Ronaldo, Neuer mi? Gnabry Trabzon'a gitti ve Yeni Malatya'da Muhammed Salah kadrosuna kattı. Şöyle tekrar gösteriyorum draftları. Yani acayip draftlar var. Acayip beğendiğim draftlar var özellikle. Messi, Rodri, Harry Kane bence mükemmel. Şimdi 15. grup 15 kimmiş? Kayserispor'muş. Oblak kalesine kattı. Fernandes ve Benzema. İkisi de açıkçası simülasyonda çok iyi oynayabilir. Zaten Oblak'a konuşmaya dahi gerek yok. Bununla birlikte şurada Modric, Ronaldo, Neuer, yani Sivasspor'da bayağı etkili bir draft yaptı diyebiliriz. Ben şimdi bu oyuncuları gidip kariyer modunda ayarlayacağım. Sonrasında da simülasyona başlayacağız. Bütün ayarlamaları yaptım. Artık kariyer modundayız ve Draft Süper Ligi'nde bakalım kazananlar kim olacak? Avrupa'da neler yapacaklar? Biz Karagümrük'e geldik bu arada. Karagümrük'ten olanları izleyeceğiz. Kante, Sancho, Arnold gibi önemli bir üçlü var burada. Bu üçlü burada acaba Karagümrük'ün nereye kadar taşıyabilecek? Yavaştan ilk sezon sonumuzu yapıyoruz. Bakalım Süper Lig ne kadar kalitelileşti ve önümüzdeki sene itibariyle acaba Ballon d'Or'a aday çıkarabilecek bir kaliteye geldi mi lig?
Onu inceleyeceğiz. Dünyanın en yetenekli 60 futbolcusu Süper Lig'e gelince Ballon d'Or adayları haliyle değişti. Martinez, Cavani, Dzeko, Choupo-Moting bu senenin Ballon d'Or kazanma adayları. Ve ilk sene itibariyle de kazanan isim Lautaro Martinez. İlk sezon sonumuzu yaptık. Karagümrük 38 puanla 17. oldu. Beşiktaş 15. sırada 43 puan toplayabilmiş. Hatay sonuncuydu 18 puanla. Baya kötü performans sergilediler. Galatasaray 11, Trabzon 7. oldu. Üst sıralara gidiyoruz. Sivasspor, Ronaldo'nun takımı 77 puanla 3. ve şampiyon Fenerbahçe 83 puanla. İlk seneyi avantaja çeviren takım oldu Fenerbahçe ve Kayserispor'un 5 puan önünde zor da olsa bir şampiyonluğa ulaştılar diyebiliriz. Sivas, Kayseri, Fenerbahçe arasında geçmiş belli ki şampiyonluk yarışı. Türkiye Kupası'na geldiğimizde ise bakalım Karagümrük 8-3 ile Rize'ye son 16'da elendi. Şampiyon kim oldu dersiniz? Rize mi Galatasaray mı? Çaykur Rizespor şampiyon. Bir yandan da bakıyorum hangi takımda kim vardı diye. Rize'de Haaland, Robertson, Courtois varmış. Fenerbahçe'de Mahrez, Laporte, Ter Stegen vardı. Ter Stegen demek ki bayağı fayda sağladı Fenerbahçe'ye. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin. Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. Beşiktaş buradaydı. 7 puanla 3. oldu. Avrupa Ligi'ne düştüler. Başka da Türk takımı yoktu. Direkt şampiyona geçelim. Manchester United. Avrupa Ligi'ne geldik. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe 11 puanla ikinci oldu. Onlar da ön eleme oynayacak. Beşiktaş da ön eleme oynayacak. Galatasaray 5 puan topladı. 5 beraberlik almış. Konferans Ligi'ne düştüler. Başka da Türk takımı yok. Ön elemede Beşiktaş 2, Mioveni 1. Fenerbahçe'de Atalanta'yı eledi. Son 16'da ikisi de. Beşiktaş Lyon'u eliyor. Fenerbahçe Moskova'ya elendi. Çeyrek final Beşiktaş Lazio'yu penaltılarla eledi. Yarı final Beşiktaş penaltılarla West Ham'ı eledi. Beşiktaş Inter finali ve şampiyon Inter. Aga be, çok yaklaştı. Bu arada bence Avrupa'dan kupa gelebilir. Gelmesi lazım en azından. Konferans Ligi'ne geldik. Burada Türk takımlarını tek tek arayacağız. Kasımpaşa D grubundan ikinci olarak çıktı. Başka da yoktu. Ön eleme turunda Kasımpaşa Genk'i eliyor. Galatasaray Bodo Glimt'i eledi. Galatasaray yoluna devam ediyor. Kasımpaşa Basel'e elendi. 3-2 ile Roma'yı eleyen bir Galatasaray. Ama yarı finalde Basel'e elendiler. Şampiyon Basel. Yani çok yaklaştılar ama olmadı gibi bir tabloyla karşı karşıyayız. İki kulvarda da hem de. Ligde gol kralı Jamie Vardy Göztepe'den, Benzema 2, Neymar 3, Kane 4, Moreno 5 diye sıralanıyorlar. Arada bir de Halil Akbunar var 7. sırada. Asist kralı Cristiano Ronaldo Sivasspor'dan 13 asiste. Gol yemeyen maç sayısında ise Neuer birinci olmuş Sivas'tan. Ter Stegen de ikinciydi. Ederson, Szczesny, Volkan Babacan diye devam ediyor liste. Daha önümüzde 4 sene var. Her şey baya baya değişebilir. Son olarak da şuna bakacağım. Çünkü bizim ülkeden özellikle çok yüksek bonservis bedelleriyle oyuncular ayrılabilir. Önümüzdeki süreçte böyle isimlerle karşılaşabiliriz.
Şimdi geldik 2022 Ballon d'Or adaylarına. Mason Mount, Havertz, Martinez, Timo Werner. Ve yılın futbolcusu Kai Havertz oluyor Chelsea'den. İkinci sezon sonuna geldik Süper Lig'de. İşte Karagümrük ne yazık ki şanssızlık yaşıyor. Çok fazla ilgilenmiyorum da o şanssız takım bu bölümde ne yazık ki onlar oldu. Galatasaray 10, Beşiktaş 9, Fenerbahçe 6 geçtiğimiz senenin şampiyonu. Ve bu sene şampiyon Sivasspor 78 puanla. Ronaldo winnerlığını gösterdi. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Karagümrük 7-2 ile Kayserispor'a elenmiş. Şampiyon ise Çaykur Rizespor. Rize de baya baya iyi, onu söylemek gerek. Gelelim Süper Kupayı Inter kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne geçtiğimizde burada Fenerbahçe olacak. Hangi gruba düşmüş? H grubundaydı. Paris Saint Germain'i ve Inter'i geçiyorlar. Birinci oldular. Son 16'da Benfica'ya penaltılarla elendiler. Şaka gibi. Leipzig şampiyon. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde Rize Spor A grubunda ikinci oldu 10 puanla. Diğer Türk takımları nerede diye bakıyorum hemen. Kayserispor Konferans Ligi'ne düşmüş ne yazık ki. Burada başaramadılar. Ön elemede Rize Spor Lokomotif'e elendi. Türk takımı kalmadı. Şampiyon Kulüp Brugge. Konferans Ligi'ne geldiğimizde ise Göztepe C grubundan lider çıktı. Napoli'nin önünde. Sivas D grubunda ikinci olmuş. Başka da Türk takımı görünmüyor. Ön elemede Kayseri 5-1, Sivas 5-0 kazanmış. Devam dedik. Son 16'da Kayseri 5-2 ile Göztepe'yi yeniyor. Göztepe şanssız olmuş ya. Bir tane Türk takımının burada elenmesi gerçekten olacak iş değil. Sivas 3-2 ile Nice'i yendi. Çeyrek finale geçtiğimizde Sivas 4-1 ile yarı final dedi. Kayseri de yarı final diyor. Kayseri elendi, Sivas finalde. Şampiyon Sivasspor Konferans Ligi Türkiye'ye geldi. Hem ligde şampiyonluk gördüler hem de Konferans Ligi'nde. Gerçekten kendilerini kutlamak lazım. Bu arada transfer geçmişini de göstereyim. Mbemba Beşiktaş'a mı gelmiş 42.500'e? Vay, transfere bak. Aşağı doğru inelim en yüksekten. Yani transfer olmasını beklediğim isimler var ama Avrupa'ya gitmiyor kimse. Bir yandan da şampiyon Sivasspor kadrosu. Ronaldo hala 88'miş. Orta sahada Modric 78'e kadar düştü. Manuel Neuer hala idare ediyor 89'la. Ligde gol kralı Karim Benzema ve Moreno. Immobile 3, Haaland 4, Ronaldo 5. Asist kralı Berisha olmuş o kadar oyuncu arasından. Neymar, Gnabry, Robertson diye de sıralanıyorlar. Gol yemeyen maç sayısında ise Ederson 1, Neuer 2, Lloris 2. Avrupa'dan ilk kupa geldi. Darısı diğerlerine artık.
Yeni sezondayız. Ballon d'Or'larla başlıyoruz. Bu sene City'den 3 tane oyuncu var. Torres, Foden, Havertz ve Grealish adaylar. Ve yılın futbolcusu Foden. Yeni sezonun sonuna geldik. Başakşehir 18. lige kadar gerilemiş. Bu sene Sivas 8. Beşiktaş 7. Şampiyon kim oldu dersiniz? Trabzonspor 71 puanla ve zirvede baya baya yarış olmuş. Fenerbahçe 69, Galatasaray'da 67 puanla ligi tamamladı. Türkiye Kupası'na geldiğimizde yine Karagümrük elendi mi derken son 16'da turlamışız ama çeyrek finalde elendik. Şampiyon Çaykur Rizespor. UEFA Süper Kupası Kulüp Brugge'un. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde Sivasspor A grubunda 5 puanla 3. oldu. Başka Türk takımı var mıydı derken Göztepe 6 puanla ne yazık ki elenmiş. Playoff'lardan gelmişler. Şampiyon burada Juventus. Avrupa Ligi'ne geçtiğimizde ise bakalım turlayan takım var mı? Çaykur Rizespor G grubunda 7 puanla 2. oldu. Ön elemede Sivas 4-2 dedi. Rize 5-1 ile elendi. Son 16 Sivas Monaco'yu eledi. Çeyrek final Sivas Saint-Étienne'i eledi. Yarı final Sociedad ve Atletico finale çıktı. Atletico şampiyon. Konferans Ligi'ne geldiğimizde ise Kayserispor 13 puanla lider çıktı. Trabzon 16 puanla lider çıktı. Başka da Türk takımı yoktu zaten. Son 16 Trabzon 3-0, Kayseri 4-2 devam dedik. Çeyrek finalde Kayseri turluyor. Trabzon penaltılarla elendi. Yarı finalde de Valencia Kayseri'yi dağıttı. Şampiyon Valencia. Merak ettiğim bir nokta var. Bu arada Tisserand Kayseri'ye transfer olmuş. Bu sene Laporte Chelsea'ye gitmiş. Fenerbahçe önemli bir stoper satmış. Robertson Rize'den Chelsea'ye gitmiş. Chelsea sanırım Türkiye Ligi'ni izlemeye başlamış. Fabinho Villarreal'le anlaşmış. Yavaş yavaş oyuncular gitmeye başladı. Moreno'yu Beşiktaş Arsenal'a sattı. Peki sattı da bu takımlar daha iyilerini alabildi mi? Koulibaly City'ye gitmiş 58.800'e. Sonuçta iyi de bir bonservis bedeli elde ettiler. Umarım transfer yapıyorlardır. Ligde gol kralı Erling Braut Haaland. Onuachu Fener'den ikinci olmuş. Mbappe dördüncü, Gnabry üçüncü. Asist kralı Bernardo Silva, Kevin De Bruyne 2, Mane 3, Haaland 4. Gol yemeyen maç sayısında ise Navas zirvede, Donnarumma, Ter Stegen, Oblak diye de sıralanıyor. Şu ana kadar Avrupa'dan sadece bir tane kupa getirebildi kulüplerimiz. Demek ki 3 tane oyuncu yeterli gelmedi. Yepyeni bir seneye geldik. 2024 Ballon d'Or adayları Mason Mount, Martinez, Dembele, Kai Havertz. Kazanan ise Kai Havertz. Dördüncü sene sonumuza geldik. Beşiktaş 16.lığa kadar gerilemiş. Galatasaray da orta sıralarda bu sene. Başakşehir, Fenerbahçe, Trabzon 8-7-6 diye sıralanmış. Şampiyon ise Kayserispor 90 puanla hem de. Türkiye Kupası'na geldiğimizde son 16'da Karagümrük eleniyor. Çeyrek final, yarı final ve şampiyon Galatasaray 3-2 ile finalde Göztepe'yi yendiler.
UEFA Süper Kupası Juventus'un. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor vardı. 3 puanla 4. olup elendiler. Başka da Türk takımı görünmüyor. Haliyle de Şampiyonlar Ligi'nde direkt finale gittik. Atletico Madrid şampiyon oldu. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde ise hemen bakıyoruz. Burada Türk takımları ne yaptı? Fenerbahçe 3 puanla elenmiş. Artık başarı daha da uzak ihtimal gibi duruyor bizimkiler için. Başka da Türk takımı yoktu zaten. Leverkusen şampiyon. Konferans Ligi'ne geldiğimizde ise Galatasaray 15 puanla lider çıkmış. Güzel haber. Çaykur Rizespor 9 puanla ikinci oldu. Kayserispor 7 puanla aynı puanı toplamış 3 takım ama 3. oldu Kayseri. Ön elemeye geldiğimizde Rizespor elendi. Son 16'da Galatasaray Utrecht'e elendi. Başka da Türk takımı kalmadı. Yine şu transferi öne alıyorum. Michy Batshuayi Southampton'a gitmiş. En pahalı transferlere bakıyoruz. Antalyaspor'dan Llorente Atletico'ya geri dönmüş. Dybala Gaziantep'ten Real Madrid'e. Hatay'dan Skriniar Leicester'a gitti. İyi de bonservis bedelleri elde ediyorlar aslında. Casemiro Napoli ile anlaştı. Bizimkiler de bu kadar pahalı transferler yapabilirler. Ama görünürde hiç de yapılan bir transfer yok. Ligde gol kralı Erling Braut Haaland Çaykur Rize'den, asist kralı Karim Benzema Kayseri'den ve gol yenmeyen maç sayısında Oblak liderliği bu sene sadece bir maç fazlasıyla aldı. Ederson 2, Donnarumma 3. Geldik 2025 Ballon d'Or adaylarına. Havertz, Mount, Felix, Timo Werner. Chelsea işgal etti burayı. Kazanan ise yılın futbolcusu Kai Havertz. İşte geldik Süper Lig'in son şampiyonuna bakmaya. Galatasaray, Beşiktaş orta sıralarda yer alıyor. Sivasspor 5. sırada. Şampiyon Trabzonspor 82 puanla hem de Fenerbahçe'de 80 puanla ikinci olmuş bu sene. Türkiye Kupası'na geldiğimizde son 16'ya bakıyoruz. Karagümrük elendi. Çeyrek final, yarı final ve şampiyon Trabzonspor oldu. UEFA Süper Kupası Atletico'nun. Şampiyonlar Ligi'ne gelindiğinde bakalım bu sene tur atlayabildiler mi? Kayserispor ikinci olmuş. Güzel haber. Başka da Türk takımı yoktu. Son 16'da Barcelona 3, Kayserispor 2. Şampiyon ise Atletico. Avrupa Ligi'ne gelindiğinde gruplarda Göztepe vardı, 8 puanla ikinci oldu. Galatasaray 5 puanla G grubunda elendi. 3 tane 9 puanlı takım varmış. Ön elemeye bakıyoruz. Göztepe CSKA'ya 3-2 ile elendi. Şampiyon ise Roma. Konferans Ligi bu sene kazanabildik mi? En azından finallere yaklaşabildik mi derken Rize elendi. Sivas ikinci. Ön elemede Sivas vardı. 5-3'te City'ye elendi. Şanssızlığın böylesi. Ya City'nin şu turda şurada denk gelmiş olması diyecek bir şey yok. Real Sociedad Konferans Ligi şampiyonu. Bu senenin en pahalı transferleri Mason Mount, Saka, Lukaku Gaziantep'ten Atletico'ya gitti. 1-1 ayrıldı Türkiye'den futbolcular.
Sen kimmişsin? Prigent diye bir tane stoper var. 87 ve Hatay'da. Fransız. Bir tane oyuncunun regeni denk gelmiş muhtemelen de çok iyi gen. Yeni Malatya'dan Alisson Atalanta'ya gitti. Göztepe'den Ederson Chelsea ile anlaşmış. Ve yine bizimkiler transfer yapmadan geçiştirmişler gibi duruyor. Gol kralı Bruno Fernandes Kayseri'den. Asist kralı Thomas Müller Yeni Malatya'dan. Gol yemeyen maç sayısında Loris 1, Ter Stegen 2, Jan Oblak 3. Şöyle çok kısa bir şekilde 4 büyüklere bakmak istiyorum. Hani önemli oyuncular sattınız, evet. Takımınız bir türlü istenilen seviyeye neden gelmedi? Sorgulamadan edemeyeceğim ama Beşiktaş'ta özellikle defans ve kaleci problemi varmış. Fenerbahçe'ye geldiğimizde Riyad Mahrez 78'e kadar düşmüş. Medi Kamara'yı almışlar. İyi transfer kesinlikle. Ozan 78, Olivier Boscagli 81 ile stoperde, Victor Lindelof de Fenerbahçe'ye gelmiş. Kalede de zaten Ter Stegen var. Galatasaray'a baktığımızda Agüero 38 yaşına gelmiş. Bayağı yaşlandı. Cicaldau 79'a kadar yükselmiş. Morutan 80 olmuş. Bernardo Silva 87. Defans hattında Marquinhos'ları vardı. Muslera 70 gene kadar düşmüş. Ve son şampiyon Trabzonspor'a da bakacağız. Trabzon herhangi bir transfer yaptı mı diye. Orta sahasında Gnabry'si var. Onun dışında kimsesi yok. Takımda Donnarumma ve Gnabry var. Kaleciyle şampiyon olmuşlar adeta. Ronaldo'nun regeni Sivasspor'da çıkmış yeniden. Aslında regenler de bayağı karıştırıyor işleri. 89'luk bir Fransız regen buldum. Alanyaspor'daymış. Valentin Besse. Yine Messi Rize'de bulduk. Toni Garrido. Büyük ihtimal ya Messi ya da Di Maria. Onu kestirmek mümkün değil transfer etmeden. Çünkü aralarında bir mevki farkı var. Onu buradan göremiyorum. Di Maria'ymış çünkü Messi Kasımpaşa'da futbola devam ediyor. 38 yaşında 80 geniyle. Evet, Süper Lig'e FIFA'nın en yetenekli 60 tane oyuncusunu getirdik, draft ettik ve sonrasında neler olduğunu gördük. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.